Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimator <laughs> oynuyoruz. Ultimator. Şimdi oyunun açılmasını bekliyoruz. Açıl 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 açıl. Hemen açıl. İnsanları bekletiyorsun. Ha, tamam. Devam. Bu arada çok sinirliyim ve moralim bozuk. Brawl Stars beni baştan başlattı. Şaka mı?
Rota oluşturuldu.
Orada Spike vardı be. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, bu yarım kalan belli. Peki arkadaşlar, o zaman buradan devam. İlk dakikadan çarptık. Bu arada hatırlıyorum ben yiyeceklerde bir tek su var. Aa, ben yine ters yön yaptım Allah. Kahretsin ya. Adamların yine yolunu keseceğim ben ya. Kardeş. Geçme daha, dur ya. Kardeşim benim geçeceğimi biliyorsun. Çok iyi araba kullandığımı da biliyorsun yani. O kadar iyi araba kullanırım ki ben. Yani bir tane bugüne kadar kazandım. Fenalık geldi, klimayı açar mısın? Sanki evimde klima var dersen. Açalım hemen klima şu. Klimoş. Hayır. Klima. Klima nerede ya? Ben her gün böyle klimayı arıyorum. İşte. Benim sonum. Solunum cihazı. Aa, artık normal bir şekilde yürüye gidebiliriz bu arada. Şu an acayip normaliz. Yani bizden daha normal gideni yok. Çok normal ve hiçbir zaman zikzak yapmam ben yollarında. Yaparsam namerdim. Ay. Lan bu hızdayım. Abicim be. Bir de para vereceğiz bunlara ya.
Dıbır. Tamam, 20 liramı çaldım. Hadi gidelim. Yolcular. Dur dur, şu adamı sollayıp şu da kenara çekip sonra da yemek vermem lazım bunlara. Yoksa bunlar beni kemirir ha. Vallahi ben sana söyleyeyim.
É o DJ Oliveira original que tá tocando.
As mina pira quando os mano bota, bota, pica, pica, pica,
Ela fica de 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 e eu fico maluco, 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 e eu fico maluco, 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 maluco.
Bota, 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 pica, bota, bota, pica, bota,
Ela fica de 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 fica de.